Evet arkadaşlar, şimdi alternatif akım konusunda çok önemli bir konuya geldik. Faz ilişkileri. Faz kavramı oldukça önemli bir konu. Faz kavramı ne demek? Bir sinyalin sıfır başlangıç noktasına göre ileriden mi geriden mi başladığını tanımlayan bir kavram. Ve sinüzoidal fonksiyonu şöyle tanımlanıyor. A maksimum çarpı sinüs omega t artı eksi teta. Artı eksi teta. Şimdi bir sinyal başlangıç noktasına göre belli bir açı değeriyle önde başlıyorsa, yani ileri fazdaysa, burada ileri fazda olduğunu göstermek için artı teta ile gösteriyoruz bunu. Artı teta. A maksimum çarpı sinüs omega t artı teta diye tanımlı bir fonksiyonumuz varsa bu sinyalin, bu sinüzoidal sinyalin teta kadar ileri fazda olduğunu gösterir. Ve gösterimine baktığımızda işte sıfır başlangıç noktasına göre teta kadar önden, ileriden başlamış. Yani teta kadar önden başlamış. Sıfıra geldiğinde sinyalin aldığı değer işte A1 diyebiliriz. Belli bir A max çarpı sinüs teta değerine ulaşmış. A max çarpı sinüs omega t eksi teta ise buna da geri fazda diyoruz. Teta kadar geri fazda bir sinyalden bahsediyoruz. Bu da görüldüğü gibi işte sıfırdan başlayan bir sinyale göre teta kadar sonra başlayan bir sinyali temsil ediyor. Bu da sıfır başlangıç noktasına göre teta kadar geriden başlayan bir sinyali temsil ediyor. Şimdi sinüs omega t artı 90 gibi bir sinyalden bahsediyorsak sinüs omega t artı pi bölü 2 yani kosinüs omega t'ye karşılık gelir. Şimdi sinüs ve kosinüs fonksiyonları sinüzoidal fonksiyonlardır. Kosinüs fonksiyonu sinüs fonksiyonuna göre 90 derece ileride olan bir fonksiyondur. Yine işte Sinüs omega t, sinüs omega t kosinüs omega t eksi 90'a karşılık gelir. Yani sinüs fonksiyonu kosinüsün 90 derece gerisinde bir fonksiyondur diyebiliriz. Sinüs omega t kosinüs omega t eksi 90, yani kosinüsün 90 derece gerisinde olan bir fonksiyona sinüs fonksiyonu diyebiliriz. Evet, ileri geri kavramlarını bu şekilde tanımlayabiliriz. Demek ki ileri dediğimizde bir başlangıç noktasına göre bir sinyal daha önceden başlıyorsa, yani bir sinyalin başlangıç noktası, iki sinyal düşünün. Biri diğerine göre daha önceden başlıyorsa daha önceden başlayan sinyal ileridedir demektir. Ya da iki sinyal biri diğerine göre daha geç başlıyorsa buna da o referans aldığımız sinyale göre geriden başlayan sinyal diyebiliriz. Bunları şöyle düşünebilirsiniz. Böyle bir yarış yapan sporcular düşünün. İşte kimisi hızlı bir çıkış yapıp önde olabilir, değil mi? Ya da bir başka koşucu daha geç çıkış yapıp geride kalabilir. İşte sinüzoidal dalga şekillerine baktığımızda da şurada mesela işte kosinüs eksi 90'dan başlayıp sıfırda 1 derece 1 değerini alıyor. A max değerine ulaşıyor. Sinüs fonksiyonu 0'da 0 pi bölü 2'de 1 değerini alıyor. Yani sinüse göre kosinüse bakarsak, kosinüs ileride, değil mi? İleride. Yani sinüse göre ileride bir fonksiyon. Ne kadar? 90 derece ileride bir fonksiyon. Yok eğer siz kosinüsü baz alır, yani şu sıfır noktasını şuraya taşırsanız kosinüse göre sinüs geride bir fonksiyon. Yani sinüs omega t kosinüs omega t eksi 90 dereceye karşılık geliyor. Yani sinüs fonksiyonu kosinüsün 90 derece gerisinde bir fonksiyondur diyebiliriz. Evet, burada trigonometrik dönüşümler kosinüs alfa sinüs alfa artı 90, sinüs alfa kosinüs alfa eksi 90, eksi sinüs alfa sinüs alfa artı eksi 180 şeklinde devam ediyor. Yine sinüs eksi alfa eksi sinüs alfaya, kosinüs eksi alfa da kosinüs alfaya eşit olduğunu trigonometrik dönüşümlerden çıkarabiliriz.
Evet, burada örnekler verilmiş. Şöyle şu çizimleri inceleyelim. Mesela V sinüs omega t artı 30, I'si 5 sinüs omega t artı 70. İşte bakın, ikisi de ileride olan, birisi 30 derece ileride, diğeri de akımda 70 derece ileri olan sinüzoidal fonksiyonlar. Evet, V 30 derece önceden başlamış, çizilmiş gördüğünüz gibi. I de 70 derece önceden başlamış. Böyle bir maviyle gösterilen akım sinyalini çizmişiz. Şimdi burada gerilim ile akım arasında 40 derecelik bir faz farkı bulunuyor. İkisi arasında 40 derecelik bir faz farkı var. İkisi de sıfır başlangıç noktasına göre ilerideler. Ama akım ve gerilim açısından baktığımızda gerilimi baz alırsanız akım 40 derece ileride. Akımı baz alırsanız gerilim 40 derece geride olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Biz genellikle ileride bu dersin ilerleyen konularında göreceğiz. Gerilimi baz alırız. Gerilime göre akımı değerlendiririz. Yani bu örnek için, A örneği için gerilim baz alınırsa akım gerilime göre 40 derece ileridedir diyebiliriz. Evet, şurada da yazıyor bakın. I leads V by 40. İşte I akım gerilime göre 40 derecede ileride. 40 derece ileride olarak bunu söyleyebiliriz. Diğer bir örnek işte 15 omega t sinüs omega t 60 artı 60, V de 10 sinüs omega t eksi 20. Evet, çizimleri inceleyelim. Bakın, I 60 derece ileride, V 10 derece geride. Sıfır başlangıç noktasına göre bunlar çizilmiş. İkisi arasındaki faz farkı 60, 20 derecede şeyde var. Gerilim gerideydi. İkisi arasında 80 derecelik faz farkı var. Yine burası için baktığımızda akım gerilime göre 80 derece ileride diyebiliriz. Bir başka örnek, gerilim 10 derece geride, akım 100 derece ileride. İkisi arasında 110 derecelik bir faz farkı var. Yine gerilimi baz alırsak akım gerilime göre 110 derece ileride diyebiliriz. Başka çizim şurada veriliyor. Gerilim Gerilim nereden başlamış? 10 derece ileriden başlamış. Akım 150 derece geriden başlamış. 150, 10 da buradan, ikisi arasında 160 derecelik bir faz farkı var. Akım gerilime göre 160 derece geride diyebiliriz. Akım gerilime göre 160 derece geride. Tersten okursak gerilim akıma göre 160 derece ileride. Evet. Faz farkı konusu böyle incelenebilir. Burada da her ikisi de aynı fazda olan, işte 150 derece geride başlayan iki sinyal veriliyor. Akımda gerilimde 150 derece geri fazla başlamışlar. İkisi de aynı anda aynı noktadan geçiyorlar. Burada da bunu okurken de şöyle diyeceğiz. Gerilimle akım aynı fazda. Gerilimle akım aynı fazda diyeceğiz. Evet. Şimdi fonksiyon jeneratörü, osiloskop konusunu burada vermiş. Bunları daha sonra işlemek üzere bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle kabaca bahsedeyim. Fonksiyon jeneratörü istediğimiz formda alternatif akım ya da alternatif akım da olmayabilir, doğru akım da üretilebilir ama genellikle bir alternatif akım sinyali üretmek için kullanılan cihazlar. Osiloskoplarsa sinyallerin dalga şekillerini çizip bunları grafiksel olarak karşımıza döken, çıkaran ölçü aletleridir. Ölçtüğünüz sinyalin dalga şeklini ekranında çizer ve size bu dalga şekliyle ilgili bilgi verir. Yani bu ekranındaki dalga şekline bakarak frekansını, genliğini, işte tepeden tepeye değerini vesaire ölçebilirsiniz bir sinyalin. Veya iki sinyal ölçüyorsanız bu iki sinyalin birbirine göre faz farklarını değerlendirebilirsiniz. Osiloskopları bu şekilde kullanıyoruz. Bunlarla ilgili deneyler yapacağız ileride. Onları deneylerini yaptığımızda osiloskopun kullanımını da orada anlatacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Ortalama değer, efektif değer kavramları var. Onları sonraki videoda.